Şimdi meşhur dolma kadayıfını hem tadacağız ama ondan önce yapılmasını öğreneceğiz. Evet. Önce sizi tanıyalım.
Hoş geldiniz efendim. Muammer.
Muammer Bey. Erzurum'a gelince hakikaten yemeden duramadığımız, hatta zaman zaman o krizine girdiğimiz dolma kadayıfının imalatını görüyoruz şu anda.
Evet.
Bize önce biraz tarihçesinden bahseder misiniz?
Efendim tarihçesi çok eski, yani yüz elli iki yüz seneye dayanıyor. Daha eskilerden varmış. Bu kadayıf dolması Erzurum'a has bir tatlı. Eskiden sadece Ramazanlarda evlerde yapılıyor.
Hatırladığımız kadar zaman Ramazan dönemlerinde sadece iftardan önce insanların pide kuyruğuna girer gibi e,
Evet. Tabii zengin, fakir fark etmez, her evde yapılırdı. Ama son yedi sekiz senedir biz bunun hem ticaretini hem tanıtımını yapıyoruz.
tabii bütün bunlar tanıtım sayesinde oldu. Artık bir turistik meta oldu diyebiliriz, değil mi?
Tabii tabii Türkiye'nin her tarafına yolluyoruz.
Bana nasıl yapıldığını tarif eder misiniz?
Şöyle didiyoruz. Yani içinde kalın bir şey olmasın, pişmiyor çünkü.
Evet.
Şöyle tel tel açıyoruz elimizle tek tek.
Evet. Açtık. Tel tel açtık.
Avuç içerisine koyduktan sonra biraz daha şöyle ince olacak.
Biraz daha inceltiyoruz.
Evet. Çünkü sardığımız zaman kalınlaşacak.
Evet. Ben ne kadar becerirsin.
Şöyle siz elinize şunu alın. Ne kadar olduğunu.
Sizin yap yaptığınızı alıyorum.
Evet.
Evet, bunu gerçekten çok ince yapmışsınız.
Alıyor.
Bunu aldık.
Şöyle içerisine cevizi koyalım.
Ceviz oranı önemli. Ne kadar koyuyoruz?
Evet, işte ortalama işte şöyle on on beş.
Sarmaya gelince
Evet, sarmaya gelince şuradan topluyoruz.
topladık.
Evet, şöyle alıyoruz. Yaprak sarma sarar gibi sarıyoruz.
Aynen.
Ama iki elle çalışması lazım. Yani bu biraz hamarat olmak lazım.
Evet, biraz el işi istiyor. Ben biraz baştan sarma yaptım ama bunu yumurta kurtarır diyorum.
Evet.
Ee, bu benimdi.
Onu size ikram ederiz. Yaparız size ikram ederiz.
Bunu ben kendim yiyeceğim artık.
Evet.
Evet, şu anda kadayıflarımızı
Evet. Sardık.
sardık.
Şimdi yumurtaya batıracağız.
Sadece yumurta değil, başka bir şey yok içinde.
Sadece yumurta, evet. Sarısı beyazı fark etmiyor.
Yumurta.
Sadece yumurta. Yumurtaya batırdıktan sonra ayçiçek yağında kızartıyoruz. Kızarttıktan sonra şekerden kaynamış şerbetin içine atıyoruz.
Evet, şu anda şerbete koyma aşamasına geldik ve koyuyoruz.
Evet.
Evet.
Burada iki üç dakika kaldıktan sonra yemeğe servise hazır.
E, şerbetin içinde ne var tam olarak?
Şerbetin içinde sadece su, toz, limon tuzu.
Yani toz şeker, toz şeker, su, limon tuzu.
Toz şeker, su, limon tuzu, evet.
Limon tuzu yerine limon suyu koyabilir miyiz?
Tabii koyabilirsiniz efendim.
Peki, e, duyduğum kadarıyla Erzurum'un soğuğu meşhur.
O. Evet.
Dışarı çıkınca kadar şekerlenmesi söz konusu olabilir mi bunun?
Hayır efendim, şekerlenmiyor. Eksi otuz derece soğukta dursun, bizim balımız şekerlenmiyor. Yani özelliğimizin birisi de o. Bunun içinde su oranı hiç kalmamış efendim.
Yani su oranı sıfırlandığı için şekerlenme diye bir şey yok.
Evet, su oranı sıfırlandığı için de balımızda şekerlenme yok. Zaten süzme bal gibi akıyor.
Evet.